Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sürprizimi göstereceğim. Şöyle bir tane bir şöyle mutfak seti aldık Barbie'lerimize. Mutfak şeyimizi, gardırobumuzu aldık. Şimdi bunlar kaldı. Şimdi bunların açılışını yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi ilk önce hangisinden var? Buzdağı da en son yapacağım çünkü belki onun içinde bir şeyler vardır. İlk önce şundan başlayalım, değil mi arkadaşlar? Şuradan.
O ne peki, onu söyle. Şu an açacağın kutu açılışında neler var mesela?
Bu böyle fırın var, böyle tencere, kaşık, böyle bunları buraya koyuyorsunuz.
Evet.
Burada da dolabı var.
Dolabı var.
Şimdi açıyorum. Şuradan şöyle buraya açıyoruz.
Yardımcı olayım ben.
Bantlamışlar.
Bantlamışlar mı?
Evet. İyi bak. Arkadaşlar şimdi yaptık hemen geldik. Şuradan içinden. Bakalım.
Kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Bantını söktük.
Çok güzel. Arkadaşlar bakar mısınız? İçini açıyorum. Dıdıdın. Aa, içinde bir şey çıkmadı.
Wow.
Bunların içine böyle bunları koyacağız arkadaşlar. İsterseniz şimdiden ya da koyalım ya. Koyalım mı?
Evet, olabilir bence.
Koyalım bunları bence.
Hı hı.
Tamam. Bunlar böyle açılabiliyor. Yani belki düşebilir ama neyse. Açalım. Oo, çok zor. Aa, burada da bant var. Durun ben hemen açıp geliyorum. Arkadaşlar geldik şimdi. Şuradan içindekilerini çıkartalım. Ben de çok heyecanlıyım. Ay bu ne be? <laughs> Değişik. Şöyle mutlu. Ay şu çok güzel tava. Size tavayı çok güzel. İçinde şakacıktan yapmışlar. Yumurta var gibi. Durun bakalım bir bunu açılıyor mu? Gerçekten çalışıyor mu? Çalışmıyormuş. Şöyle basıp belki çalışır. Ha, diyorum ya. Yok yani. Şöyle koyuyorsunuz. Böyle bardak çıktı. Bardak.
Başka neler var? Onları göster arkadaşlar.
Böyle tencere. Bunu şöyle açıyoruz.
Üst tarafımızı.
Üst tarafı. Şimdi burada tencereler neredeymiş? Bakalım. Tencereler burada. Koyduk tencereyi. Şimdi öbür tenceremizi de koyalım. Buraya sığmayacak.
Tava o galiba.
Tavayı sığmayacak burası. Ya herhalde şuraya koyabileceğiz. Sonra bunu en son yaparız.
Onları birazdan koyarız.
Şimdi şu tabak kaşıkları falan şuraya koyalım isterseniz. Yani.
Ay şöyle bir küçücük ama. Bunlar hemencecik kaybolabilir. Bunlar çok iyi bakmanız gerek.
Saklamalılar değil mi?
Evet.
Kaybolmaması için.
Evet. Çok tavsiye ederim. Şöyle şimdi tavamız en son şurayı kapattık şöyle.
Tamam, tavayı da üstüne koyalım.
Hani şuraya koyacağız.
En alt çekmeceyi de.